İstanbul Ticaret Odası Fransa'nın Cannes kentinde dünyanın en büyük gayrimenkul fuarı MIPIM'e yeni bir soluk getirdi. Bugün başlayan ve 4 gün sürecek bu fuarda İTO 23 binin üzerinde gayrimenkul profesyonelinin ziyaret ettiği MIPIM'de dijital sunumlarla 90 ülkeden en zenginin zengini katılımcılara Türkiye'nin yatırım yoluyla vatandaşlık imkanlarını anlatıyor. Peki fuarda başka hangi konular öne çıkacak? Hepsi ve daha fazlasını şimdi İstanbul Ticaret Odası Başkanı İbrahim Çağlar'la değerlendireceğiz. Fransa'dan canlı yayın konuğumuz İTO Başkanı. Sayın Çağlar, hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. İstanbul iki kıta tek şehir sloganı ile global yatırımcılara nasıl bir mesaj veriliyor? Fuara ne kadar kişi katıldı? Katılım ne yönde?
Şimdi tabii İstanbul Ticaret Odası olarak artık bir gelenek haline geldi bizim bu fuara katılmamız. Yine 700 metrekare civarında bir çadırımız var. O çadırımızdayız. Londra ve Paris'in arasındayız. Bu sene İstanbul'un sizin de az önce söylediğiniz gibi iki kıta tek şehir mottosuyla çıktık yola. İstanbul'un mega projelerini anlatıyoruz burada. İstanbul'da biliyorsunuz birçok mega proje var. Onları anlatıyoruz. Onunla birlikte de ikili görüşmeler, B2B dediğimiz ikili görüşmeleri yapıyoruz. Randevular ayarlandı. Bizim Türkiye'deki yatırımcılarımızla buraya gelen global yatırımcıları bir araya getiriyoruz ve karşılıklı projeleri anlatıyoruz kendilerine. Tabii bu bir prestij fuarı. Bu fuarda olmak gerçekten Türkiye adına, İstanbul adına çok çok önemli. Bunun ehemmiyetinin farkındayız. Yatırımcılarımız da bunun farkında. Burada görüşmeler yapılıyor. Bu tabii bir ilk görüşmelerdir bunlar. Daha sonrasında firmalar kendileri kendi projeleriyle ilgili yaptıkları çalışmaları ilerletiyorlar. Geçtiğimiz yıllarda da böyle oldu. Ve birçok yatırımcı gerek bireysel olsun gerek fonlar aracılığıyla olsun Türkiye'ye ve İstanbul'a bu şekilde geliyor. Fuarda bu sene 23 bin kayıt yapıldı. 23 bin ziyaretçisi var fuarın. 5 bin tane profesyonel alıcı var. Bunların içerisinde birçoğu fonlar ve kurumsal şirketler. Onlar buradalar, onlar ziyarete geliyorlar. Sabah bir basın toplantısıyla, Sayın Bakanımızın da katıldığı bir basın toplantısıyla fuarımızın açılışını yaptık. Devam ediyoruz. Yatırımcılara bu imkanları anlatıyoruz, sunuyoruz. Ve oldukça ilgi var. Standlarımızda burada Emlak Konut ve TOKİ'nin maketleri var. Onların yaptığı finans merkezi ağırlıklı o projeyi anlatıyoruz. Onunla birlikte yeni havaalanımız biliyorsunuz bütün dünyada popüler, dünyanın en büyük havaalanı. Onun canlı hareketli bir maketi var. Onu sunuyoruz. Ona da ilgi fazla. Yine İstanbul'u anlattığımız 90 metrekarelik bir İstanbul maketimiz var ki burada da hem Avrasya Tüneli hem Marmaray hem de yeni yapılacak olan Martı Tüneli projelerini anlatıyoruz. Çok ilgi çekiyor. Bununla birlikte yine İstanbul'un Kanal İstanbul projemiz biliyorsunuz çok ilgi çeken ve dikkatle takip edilen bir proje.
Kanal İstanbul'u anlatmaya devam ediyoruz ve onun etrafında oluşacak yeni şehirleşme, orada neler yapılacak bunları anlatıyoruz. Yap işlet devlet formülüyle biliyorsunuz devlet hastaneleri var İstanbul'da yapılması da yapılan, devam eden ve yeni yapılacak olan, bunları anlatıyoruz. Yine bizim İstanbul Ticaret Odası olarak mevcut fuar alanını 750 bin metrekareye çıkartıyoruz. Buraya 500 milyon dolarlık bir yatırım yapacağız ve net anlamda fuar alanı olarak da 350 bin metrekareye yakın bir net fuar alanımız olacak ki bu gerçekten çok önemli çünkü dünyanın mega fuarlarını biz İstanbul'a çekemiyoruz. İşte bu sayede hem de biraz eskidi malum yerimiz. Bu sayede inşallah daha büyük fuarlara ev sahipliği yapacağız. Bir kitap kent projemiz var yine İstanbul'da. Bu bir kümelenme projesi. Yaklaşık 2 milyon 800 bin metrekare alanda olacak. Matbaacısından yazarına kadar hepsinin bir arada olduğu 24 saat yaşayan, orada da adeta bir şehir konseptinde bir kitap kent projemiz var. Bunu anlatıyoruz. Yine Teknoparkımız biliyorsunuz Avrupa'nın en büyük teknoparkını inşa ediyoruz. İstanbul Ticaret Odası ve Savunma Sanayi Müsteşarlığımızla ortak olarak bu projeyi anlatıyoruz. İlgi çok fazla ve dün yapılan bir toplantıda 120 ülkenin katıldığı, hatta 2 gün sürdü, dün sonuncu vardı. 120 ayrı ülkeden katılan toplantıda dünyadaki ülkelerin gayrimenkul trendleri tartışıldı. Orada da %5'lik bir büyümeyle İstanbul dünyada yatırım yapılabilecek şehirler arasında ilk 10'a girdi. Ki bu bizim için tabii çok sevindirici bir olay. Bu bizim yaptığımız bir araştırma da değil. Bu tamamen global ölçekte yapılan bir araştırma. Ve bu araştırmayı zaten duyanlar heyecandan geliyorlar. Evet, ilgi fazla, devam edecek. Biz yine burada olmaya, burada gerek kurumsal şirketlere, gerekse bireylere İstanbul'u anlatmaya devam edeceğiz.
Peki Sayın Çağlar, şunu da sormak istiyoruz. İstanbul'da ev almanın cazibe ve kazancı bu fuarda yatırımcılara nasıl anlatılıyor? İTO olarak sizin hedefleriniz nelerdir? Maksat sadece ev aldırmak değil de Türkiye'nin yatırım için cazip bir ülke olduğunu belirtmek mi? Ayrıca İstanbul'dan ev aldırarak vatandaşlık verilmesiyle yatırımcıya aidiyet hissi kazandırmak ve Türkiye'nin gelişimine katkı sağlanması gündemde olacak mı?
Şimdi tabii burası bir prestij fuarı ve mega projelerin anlatıldığı bir fuar. Burada bir konut alma gibi bir direkt alışveriş çok fazla olmuyor. Burada ilk ön görüşmeleri yapılıyor. Daha sonraki çalışmalarda bunun arkası geliyor. 2016'da biz İstanbul'da yaklaşık yabancılara 18 bin konut sattık ve 400 bin civarında iş yeri de gerek kiralama gerekse satın alma noktasında piyasaya çıktı ve hayat buldu. Buradaki amacımız bizim anlatmak dediğim gibi. Burada illaki gelin bir tane ev alın diye bir şey yok. Biz burada İstanbul'un nasıl bir değer kazandığını, İstanbul'un yatırımcısına nasıl bir avantaj sağladığını, nasıl bir karlılık ortaya koyduğunu bunları anlatıyoruz.
Ve bugüne kadar İstanbul'a yatırım yapmış, dünyanın birçok yerinden gelen, az önce bahsettiğim sadece 2016'daki 16 bin, 18 bin kişinin yatırımında zaten onlar bir karlılıklarını gördüler. Çünkü şehir kıymetleniyor. Yani bu tür projelerle şehri kıymetlendiriyorsunuz. Şehir kıymetlendiği zaman da şehre olan ilgi artıyor ve bununla birlikte yatırımı çekiyorsunuz. Tabii İstanbul bir çekim gücü olan bir yer. 8500 yıllık tarihi, kültürü, sanatı, 3 imparatorluğa başkentlik yapmış, tüm dinlerin bir arada huzur içinde yaşadığı bir şehir olması hasebiyle İstanbul bir çekim merkezi. İstanbul üzerinden bütün dünyaya yayılıyor bu çalışmalar. Yatırımcılar İstanbul üzerinden birçok şehrimize gidiyorlar, oralarda yatırım yapıyorlar. Onun için bu proje, bu fuarda da yatırımcılarımızın ilgisini çekmek, İstanbul'u bilmeyenlere anlatmak, bilenlere daha da iyi anlatmak ve bu bağlamda da tabii elbette ki Türkiye'nin tanıtımını yapmak.
Evet, son sorumuz, son 2 dakikanın içerisindeyiz Sayın Çağlar. Çok kısa bilgi almak istiyorum sizden. Varlıklı yatırımcılara İstanbul rüyası oluşturmak için nasıl fırsatlar sunuluyor?
Şimdi az önce de bahsettiğim gibi şimdi İstanbul'un mega projeleri o kadar karlılık arz eden projeler ki bir yatırımcı bu projeleri incelediği zaman İstanbul'a duyarsız kalmasının mümkünatı yok. Ve İstanbul burada gayrimenkullen kendisini tanıtıyor. Bu fuarın asıl amacı bu ama bununla birlikte İstanbul'un kültürü, turizmi ve lojistik imkanları da anlatılıyor. Özellikle yeni havaalanının yapılmasıyla birlikte bölgenin bir hub'ı olacak olan İstanbul lojistik sektörüne de çok destek veriyor. Onun için bu fuara gelenler sadece gayrimenkul tarafına bakmıyorlar. Asıl amaçları o ama bu şehrin bundan sonra neler olacak da gayrimenkuller nasıl kıymetlenecek, işin bu tarafına da bakıyorlar. Böyle olunca tabii sizin şehirdeki yaptığınız topyekün hareket şehrin hareketlenmesine ve kıymetlenmesine bir ivme kazandırıyor.
Peki Sayın Çağlar, çok teşekkür ediyoruz TRT Haber'e değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, İTO Başkanı Sayın İbrahim Çağlar Fransa'dan, Cannes'dan TRT Haber'e değerlendirmelerde bulundu. Böylece piyasa raporunu biz burada nokta alıyoruz. Yarın 18.30'da yeniden görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşçakalın.